Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, sizlerle eşleme yapacağım arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Sonra da ufak bir e, yuvalık e, yavru kontrolleri yapacağız arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım bu videomda. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, benim salmamda beş tane kuşum var. Bakın şöyle gösterelim. Salmamızda beş tane kuşumuz var arkadaşlar. Bunlardan iki tanesi anlaşıyor zaten. Onları biliyorum. Zaten şu an ikisi de yan yana, bakın aşağıda. O iki kuşu birbiriyle eş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu e, sarı kuşla da beyaz kuşu eşe atmayı düşünüyorum ama bakalım arkadaşlar, hayırlısı. Daha ben de hangisiyle eş atacağıma karar vermedim tam olarak. Şöyle bir iki dakika sizler de kuşları görün arkadaşlar. Ondan sonra şey yaparız, eş atarız arkadaşlar. Çünkü bak o ikisi birbirine yaklaşıyor. Onlar güzel anlaşıyor arkadaşlar. O ikisini eş atacağız. Kuşlarım şu an tüy de yavrular ama sürekli yem döküyorlar ve bir tane de yumurta yapmıştı kuşun bir tanesi erkenden. Ben de eş atmak istedim. Ee, kızgınlık yumurtasıydı galiba ya da biriyle çiftleşti mi çiftleşmedi mi bilmiyorum. Bakacağız. Ona göre bir eşleme yapacağım arkadaşlar. Ama yapacağım eşleme de belli zaten. Bir kuş olarak şunu kullanacağız. Açık yeşili kullanacağım. Zaten iki tane de erkek var elimde. Aslında bir erkeğim daha var ama o şu an benim elimde değil. Bir abimin elinde, o bakıyor. Ondan geldiği zaman şey yapacağız arkadaşlar. Onu da eşleme yapacağız arkadaşlar. Bakalım hayırlısı. Ne zaman getirir bilmiyorum. Çünkü onun bir tane jumbosu bende. Hangi jumbo diye sorarsanız erkek. Şurada şu dişiyle eşe attığım bir kuşum var arkadaşlar. Şöyle bir jumbo. Ee, aslında erkek de çok güzel ama daha önce çiftleşmediği için e, dişi de e, güzel. Dişi de daha önce çiftleşmedi. Bir defa bir kuşla çiftleşti. Yavruları öldü. O, olmadı. E, bu kuşla da eşe attık. Olmadı. Birbirlerini dövmüyorlar ama anlaşmıyorlar. Çiftleşirken hiç görmedim. Burada bir tane kuşum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bu kuşla da arkadaşlar e, şu erkeğe eş atacağım. Burada bir tane yavrumuz var. Ama o yavruya buradaki annemiz tek başına bakabilir. Çünkü daha önce yavruya bakmışlığı var. Bu sayede biz de dişi e, kullanmış olacağız. Erkek de şey yapacak. Orada kalacak arkadaşlar. Altta deneyeceğiz. Bu dişi yaptım işte bu yukarıdaki jumboyu arkadaşlar. Resmen parçaladı ya kuşu, öldürüyordu. Yani beş dakika bir izleyeyim dedim. O beş dakikada resmen kuşu öldürecekti ya. O dereceye getirdi kuş. Yeri ben de aldım. Onun yanına geri bıraktım ama hiçbir tık yok yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden onu oradan alacağız. Yoksa bizim için sıkıntı yaratacak. Bakalım hayırlısı. Burada bir yavru çıktı işte dün. E, jumbo yavrumuz. İki yumurta vardı. Şöyle göstereyim.
Dişimiz yumurtanın birini e, kuyruğuna yapışıyor ve çıkarıyor. Dışarıdayken tünekten zıplarken yumurta kırıldı arkadaşlar. Böyle bir yavrumuz mevcut. Güzel bir yavru. Dişi daha önce hiç yavru vermemişti bize. Öyle de bir denemiş oluyor. Hayır hayır yanlış söyledim, kusura bakmayın. Dişi daha önce verdiği yavrulardan birisi. Buradaki jumbomuz arkadaşlar. Şu kuşumuz. Çok güzel bir erkek kuş. Çok güzel. Arkadaşlar bir de e, Instagram'dan birkaç kişi yazdı. Abi senin kuşların videoda niye senden korkuyor falan diye. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ben kuşlarımı oynamıyorum. Çok ele alıştırmaya uğraşmıyorum. Yavru kuşları zaten ben üretimde kendime ayırdıklarım üretimde kullanacağım için ele alışık kuş üretimde çok avantajlı olmuyor. O yüzden elime alıştırmıyorum arkadaşlar. Hani bunu belirteyim sizlere. Elime alıştırmıyorum kuşları. Onu söylemiş olalım videoda da sizlere. Ben daha çok üretimde kullanacağım için o tür şeyler yapmıyorum. Elime alıştırmıyorum, oynamıyorum falan. Onu belirteyim arkadaşlar. Ee, bu videoda e, şey yapmayacağım. Bu erkeği denemeyeceğim. Hatta onun videosunu çekmeyi düşünüyorum aslında sizler için. Onun da videosunu çekerim. Böyle beş dakika yukarıdaki kuşla beş dakika alttaki kuşla eş atacağım. Hangisiyle eş olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz. Çünkü bu erkeği alacağım artık. Şuradaki kafeslerden birine bırakacağım. Çünkü hiçbiriyle eş olmuyor. Hatta daha önce bir tane yerli kuşumuzla denedim. O bile erkekle eş tutmadı. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şimdi videoyu duraklatıyorum. Birazdan devam edeceğim arkadaşlar. Evet, zorlu bir mücadelenin arkadaşlar. Salma büyük olduğu için benim kuşlar ele alışık değil. Bayağı büyük salma. Ele alışık değil. O yüzden tutması zor oldu. Ve e, eşe attım arkadaşlar ben. Şimdi bekleyeceğiz. Şimdi hangisiyle hangisine eş attım? Burada benim üretimdeki bu sezonun ilk yavrularından biri arkadaşlar. Şöyle parçalı bir erkeğim var arkadaşlar. İlk defa böyle küçük kafese girdiler. O yüzden alışmaları biraz zaman alacak arkadaşlar. Yanına şöyle bir dişi attım. Kalıplı güzel bir dişi arkadaşlar. Neredeyse bir Çekovastak iriliğinde var arkadaşlar dişimiz. Şöyle net gösterebilirsek. Güzel kuşlar arkadaşlar. Şu an alışamadılar, korktular. Hani e, ilk defa eşe girdiler. Sürekli salmada oldukları için. Henüz kendilerine gelemediler ama onlar kendilerine gelecek. Çünkü ben sürekli takip ediyorum. Birbirlerine kur yapıyorlardı. Birbirleriyle çiftleşmek için hareketler yapıyordu. Şimdi sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar onları. Ee, diğer çiftimde arkadaşlar beyaz olan da e, buradaki beyaz da o parçalı kardeş arkadaşlar. Onu biliyorum. Bu yeşil kuşumuz da şuradaki takımın yavrusu arkadaşlar. on dört numaradaki böyle bir yeşilin yavrusu arkadaşlar. Annesi de bu arkadaşlar. Bunların da beş tane yavrusu mevcut arkadaşlar. Şu, şöyle bir kaldırayım. Evet, şöyle bir saniye, beş tane olması lazım. Hemen bir sayım yapalım.
Bir, evet, toplamda beş tane yavrusu var arkadaşlar. Maşallah diyelim. Bu dişi olan da yeşil o on dört numaranın yavrusu arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. İsteyen olursa bu takımı da sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir numara değil çünkü oradaki erkek benim ilk yavrularımdan birisi. O yüzden onlar sattık değil. Dişi de zaten hemen yuvaya falan bakıyor. Yani kız da artık o dişi. Belki yumurtlayan odur, bilmiyorum. Güzel bir takım arkadaşlar. Beyazda birkaç leke var. Bakın videoda görünüyor mu bilmiyorum ama bir iki tane siyahlık var arkadaşlar. Onu belirteyim sizlere. Sonra e, şu olmasın, hani videodan görmeyip de gönderdiğimiz kişi niye öyle demesin arkadaşlar. E, yirmi yedi numaralı takımımız yumurta yaptı arkadaşlar. Aslında bu ikinci yumurtası ama ilk yumurtayı kırdı. Niye kırdı bilmiyorum. yirmi sekiz numaralı takımım yumurtaları yedi tane duruyor arkadaşlar. üç, iki, dört, altı, yedi tane. Henüz bir çıkan olmadı. Onu belirteyim. Ee, az önce söyledim. yirmi iki numaranın bir tane jumbosu olmuştu zaten arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Onun dışında ilk defa bugün e, ben e, yuvalık değiştirmek zorunda kaldım. Buradaki büyük yuvalığı aldım. Oraya taktım arkadaşlar sultanlarıma. O yüzden buraya bunu taktım. Kuşları da buraya indirdim arkadaşlar. Yuvalık büyük olur diye. Şov kırı erkeğimle arkadaşlar. Şov dişim. İlk defa yuvaya girdi dişimiz arkadaşlar. Belki bugün belki yarın yumurta gelir inşallah. Acaba geldi mi kızım? Yok, gelmemiş arkadaşlar. Ama gelmesini bekliyorum. Çok da rahatsız etmeyelim. İnşallah gelir. Yorumlarda da dua ederseniz sevinirim. Sende bir şeyler var mı? Seni göremiyoruz ki. Dur bakayım şöyle bir çekeyim. Yok. Japones on dokuz takımında bir şey yok. on sekize bakalım. Oo, buradaki dişimiz de yuvaya giriyor. Maşallah güzel. on yediye bakalım arkadaşlar. Kızım. Kızım. Bize yol verir misin? Vermiyor. O yüzden bakamayacağız. Ee, on dört numarada zaten beş yavrusu var. Az önce baktık arkadaşlar sizlerle beraber. on altı numarada bir tane bebeğimiz var. Orada görünüyor arkadaşlar. Bakın parçalı bir e, kuşumuz arkadaşlar. Umarım anne babası gibi olur şu şekilde parçalı. Seviyorum o şekli. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Sultan papağanımı da e, ilk defa bugün yuvalığın ağzında gördüm. Daha önce hiç görmemiştim. Yuvalığın ağzındaydı. Yuvalığa girdi mi girmedi mi bilmiyorum. Yalan olmasın arkadaşlar.
Ondan sonra dokuz numaraya gelelim arkadaşlar. Burada lutino taşıyıcı kuşlarım var. üç tane yavrusu var. Yavrular beslerken gelmişiz. Yavrulardan bir tanesi de arkadaşlar şey hmm, kırmızı göz lutino arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Burada bir tane yavrumuz var arkadaşlar on beş numarada. Onu da sizlere göstermiş olduk burada. on bir numaramız yumurta yaptı tekrardan. Kızım hatta üçüncü yumurtayı da yapmış maşallah. Onu da birazdan yazarım. Burada henüz yumurta yok bu takımımda. Bunlar beni biraz şaşırttı aslında ama bakalım hayırlısı. Aslında bu takımı da alıp yer değiştirebilirim. Çünkü ben bu kafesleri şey yapacağım, değiştireceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tekrar yumurta yapan kuşlarımızın yerlerini değiştireceğim. Bu tarafları alacağım. Çünkü bu yuvalı bu, bu taraf alacağım. Aslında yavrulu takımlarda sorun olmaz ama yavrusu olanlarda sorun olabilir diye düşünüyorum. Bakalım. Hayırlısı arkadaşlar. Belki onları e, dört numaraya alabilirim. Çünkü onlarda bir şey yok şu anlık. beş numaraya gelelim arkadaşlar. beş numaranın yerini değiştireceğim. Çünkü burayı mı beğenmediler, ne yaptılar, bir türlü yumurtlamıyorlar. O yüzden bunların yerini değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. altı numaralı takımımıza bakalım, yavru var mı? Maalesef henüz yok. yedi numarada yumurtalarımız mevcut arkadaşlar. Henüz daha çıkım olmadı. dört tane şöyle kapatayım, çok rahatsız olmasın. sekiz numaranın bir tane yumurtası var arkadaşlar. Bu yuvalının da temizliğini yapacağım bugün inşallah. Suyu da yok, su da bırakacağız. dört numarada bir şeyler var mı? Henüz yok. dört numarada da henüz bir şeylerimiz yok arkadaşlar. üç numarada yumurtalarımız mevcut. Bu kuşumuz da yumurtaları o köşeye çekip yatıyor. Anlamadım niye böyle yapıyorlar. iki numaraya gelelim arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. İki yavrumuz var arkadaşlar. Yumurtanın birinde de kırılmalar var arkadaşlar. Muhtemelen yavru çıkacak. iki numarada buradan görünüyor zaten. Onu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan eş attığımız takımları göstereyim. Daha alışamadılar. Şöyle açayım göstereyim. Böyle güzel bir takımımız mevcut arkadaşlar. Parçalı bir erkeğimiz var. Yeşil dişimiz var. Burnuna bakarsanız zaten dişinin bayağı kızgın olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Bu takımım satlık değil arkadaşlar. Soran olursa bilginiz olsun. Bir de burada eşe attığımız şöyle yeşil kuşumuz mevcut arkadaşlar. Dişi, erkeğimiz de böyle beyaz. Bu takımımız sahiplendirmeye açık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yorumlarda bir maşallah yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim herkese.